Başla.
Arkadaşlar merhaba tekrardan. Şu çocuğumuzu yine götürdük pansumana. Susamıştı, su getirdik. Yine et getirdim bunlara. Ama burada bir tane daha yaralı çocuk var. Şimdi onun da durumuna bakacağım. Yarın da onu veterinere getireceğim. Kuvvetle ihtimal bu da hasta. Onu da tedavi edeceğim. Tedavileri bittikten sonra bu çocukları çiftlik bulduk yine bir tane. Dış parazitlerini yapıp, gençlik aşılarını yapıp o şeye bırakacağım. Neydi? Barınak değil. Arkadaşımın, dostumun çiftliğine bırakacağım. Yani amacımız Ağrı'da bir farkındalık yaratmak. Bu anlamda YouTube kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum hepinizden. Destek olalım sokak hayvanlarına, Allah'ın dilsiz kullarına. Al bebeğim, al ye kuzum, al ye. Al ye benim annem. Aferin bebeklerime. Hepinizin maddi olarak değil, manevi olarak desteklerinize ihtiyacımız var arkadaşlar. Maddi hiçbir şey istemiyoruz. Yaralı çocuk nerede?
Şurada abi uzanmış.
Gel bakayım bir, onu ver bana.
Ona da bakalım.
Onu ver, bir dakika.
Mesafe uzak abi.
Olsun, bir saniye, şurada da bir yaralı çocuk varmış. Onu da hemen size onu da göstereyim. Yani böyle bir şey yok arkadaşlar. Ağrı'da tek başıma yetişemiyorum. Hakikaten yetişemiyorum. Bu benim görevim tek değil. Yani bu bütün kulların görevi, bütün insanların görevi. Bu bir insanlık görevi baktığında. Şu pisliğin içerisinde bu hayvanlar nasıl yaşayacak ya? Hayvan dışkılarının olduğu yerde aç, susuz, ölüme terk edilmiş bunlar burada. Ölüme, ölüme. Nerede abi o? Yani şu hayvan pisliğinin içerisinde bakar mısınız ya? Böyle bir şey var mı ya? Nerede kardeş? Ya gelmişiz. Girdiğimiz yere bakın ya. Böyle bir şey var mı? Pislik. Abo bu ölüyor burada. Bu çok hasta. Şunu bir tutsana bir. Bunun durumu çok kötü. Bunu hemen götürmemiz lazım. Kalk bakayım bir. Bir kalk. Bir kalk. Bir kalk, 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 kalk. Kalk. Yürü bakayım. Yok, bu çok hasta. Bunu hemen götürelim. Tamam, bunu hemen veterinere götürelim. Dur arayayım. Kapat. Kapat, bunu hemen götürelim. Kapat. Tamam. Abo bu hasta. Tamam.